Merhaba sevgili gençler. Periyodik özellikler konusu ile karşınızdayız. Periyodik sistemdeki elementleri daha iyi tanımak için sistemin bazı özelliklerini bilmemiz ve bu özelliklerin nasıl değiştiğini incelememiz gerekir. Peki bu periyodik sistem özellikleri hangileri? Atom yarıçapı, iyonlaşma enerjisi, elektron ilgisi, elektronegatiflik, metalik ve ametalik özellik. Gelin şimdi hep beraber ilk özelliğimiz olan atom yarıçapını inceleyelim. Atom yarıçapı atomun hacmi ile doğru orantılı olduğu için bu kavram aynı zamanda atom hacmi gibi kullanılır. Atom yarıçapı atomun çekirdeğinden en dış katmanına olan uzaklığıdır. Şöyle gösterecek olursak atomumuzun çekirdeği, çekirdeğin etrafında elektronların yer aldığı katmanlar ve çekirdeğin en dış katmanı olan uzaklığına biz atom yarıçapı diyoruz. Periyodik sistemde atom yarıçapı nasıl değişir? Biz periyodik sistemde gençler atomları kendi arasında yarıçaplarını karşılaştırırız. Ve bu karşılaştırmayı yaparken atomların önce periyotlarına sonra gruplarına bakarız. Periyotlarda soldan sağa gidildikçe atom hacmi küçülür. Gruplarda ise yukarıdan aşağı indikçe atom hacmi artar. Şöyle inceleyelim gençler. Periyodik cetvelimizde dedik soldan sağa doğru gittiğimiz zaman atom hacmi azalacaktır. Yukarıdan aşağı indiğimizde atom hacmi artar dedik. Peki bunun nedeni nedir? Gençler bunun nedeni periyotlarda soldan sağa doğru ilerlediğimizde atom numarası yani proton sayısı artacaktır. Proton sayısı arttıkça çekirdeğin çekim gücü artacağı için daha çok elektronlara daha çok e, şurada bakın çocuklar şöyle diyelim. Burada çekirdeğin elektronları uygulayacağı şöyle en dış katmandaki elektronları uygulayacağı çekim artacaktır ve bu şekilde de atom e, büzüşecektir, küçülecektir. Çünkü çekirdeğin çekim kuvveti büyüktür. Yukarıdan aşağı indiğimizde ise gençler katman sayımız artacağı için yani şu şekilde periyotlar bize katman sayısını veriyordu. Çekirdeğin dış katmanı olan uzaklığı artacaktır, katmanlar çoğalacaktır ve bu şekilde de çocuklar e, elektronlara uyguladığı çekim kuvveti azalacaktır. Ve bu şekilde atom daha geniş bir halde görülecektir. Yani şey hacmi. Bu nedenle yukarıdan aşağı indiğimiz zaman yani aynı periyottaki elementleri karşılaştıracağımızda katman sayısı artacağı için gençler atom yarıçapı artacaktır.
Bunları hemen bir örnekle inceleyelim. Magnezyum atomumuz var. Atom numarası on iki. Elektron katman dizilimine bakalım hemen. iki, sekiz, iki. Fosfora bakalım. iki, sekiz, beş. Öncelikle atomlarımızın katman elektron dizilimlerini yazıyoruz. Hangi grup ve periyotta olduklarına bakacağız. Evet. Magnezyum atomumuz üç katmanı olduğu için üçüncü periyot. Son yörüngesinde iki elektron olduğu için iki A grubunda. Fosfora baktığımızda yine üç katmanı var gençler. üçüncü periyot. Son katmanında beş elektron olduğu için beş A grubunda. Klora baktığımızda yine üç katmanlı bir atomumuz üçüncü periyotta. Son katmanında yedi elektron olduğu için de yedi A grubundadır diyoruz. Şimdi gelin biz bu üç atomumuzun atom yarıçapını karşılaştıralım. Hepsi, baktığımızda atomlarımızda hepsi aynı periyotlarda. Grupları ise farklı. Şöyle diyelim gençler, bizde iki A grubu var, beş A var ve yedi A grubu var. Hepsi aynı üçüncü periyotta. iki A grubunda magnezyum atomumuz var, beş A'da fosfor var, klor yedi A'da burada. Hatırlayalım ne demiştik gençler? Periyodik cetvelde soldan sağa doğru gittiğimiz zaman atom hacmi azalıyor idi. O halde burada en büyük atom hacmi magnezyumun, sonra fosforun, sonra klorundur. Bir diğer şekilde şöyle de açıklayabiliriz gençler. Biz atom hacmi e, kavramını kardan adam modeline benzetebiliriz. Nasıl? E, bir kardan adam düşünün gençler. Kardan adamın kafası şu şekilde artarak ilerliyor. Gövdesi büyük. Üç büyük kar kütlesinden bir kardan adam oluşmuş. Kardan adamın da şunda burnunu gösterecek olursak atom yarıçapı yukarıdan aşağı indikçe bakın kardan adamın kütleleri büyüyor. Farkındaysanız şu büyük kar kürelerinden bahsediyorum. O halde atom yarıçapı yukarıdan aşağı artar. Burnuna bakalım kardan adamın. Gitgide gitgide inceliyor. Soldan sağa doğru gittikçe azalır. Bu şekilde kardan adam modelini de hatırlayarak bunları çözebiliriz. Gelelim ikinci örneğimize. İkinci örneğimizde berilyum, magnezyum ve kalsiyum atomlarını karşılaştıracağız. Hemen katman elektron dizilimlerini yazalım. ikiye iki, magnezyumun iki, sekiz, iki, kalsiyum iki, sekiz, sekiz, on sekiz, iki. Evet. Hemen grup ve periyot numaralarını yazalım. iki katman, ikinci periyot son yörüngesinde iki A, iki elektron olduğu için. üç katman, üçüncü periyot son yörüngesinde iki elektronu var. iki A.
bir, iki, üç, dört. Dördüncü periyot dört katmanlı, son yörüngesinde iki elektronu var, iki H. Bu atomlarımız da aynı e, grupta ancak farklı periyotlarda. Yani şöyle yazacak olursak iki A grubunda üçüncü, pardon ikinci, üçüncü ve dördüncü periyotlarımızda yer alan berilyum, magnezyum ve kalsiyum atomlarımızın atom yarıçaplarını karşılaştıralım. Kardan adamımızı hatırlayalım. Yukarıdan aşağı indikçe atom yarıçapımız artıyordu. O halde şu şekilde bir artış olacak. Baktığımızda kalsiyumun atom yarıçapı magnezyumdan büyük, magnezyumunki ise berilyumdan büyük olacaktır. Evet, geldik iyon yarıçapına. Çocuklar, e, atomlar elektron almaları ve vermeleri sırasında yarıçapları değişir. Bir atom elektron verdiği zaman elektron başına düşen çekim kuvveti arttığı için çap küçülecektir. Bir atom elektron aldığı zaman elektron başına düşen çekim kuvveti azaldığı için ise çap büyüyecektir. Farklı iyonların atom yarıçapları karşılaştırılırken proton bölü elektron oranına bakılır. Proton bölü elektron oranı en küçük olan iyonun çekimi en azdır. Böylece çapı en büyüktür. Evet, birkaç örnekle konumuza bakalım iyon yarıçaplarına. Şimdi magnezyum atomumuz iki elektron verecek ve artı iki yüklü iyon haline gelecek. Şu iki halde, nötr halde ve iyon halindeki magnezyum atomlarımızın e, atom yarıçaplarını karşılaştıralım. Bu durumda nötr olduğu için magnezyumun elektron sayısı on ikidir. Katman elektron dizilimi iki, sekiz, iki şeklindedir. Magnezyum iki elektron verdiği zaman ise elektron sayısı on olacaktır. Elektron katman dizilimi bu şekilde olacaktır gençler. Ne demiştik? Bir atom elektron verdiği zaman son yörüngesindeki iki elektronu verdiğinde elektron başına düşen çekim kuvveti arttığı için, çünkü burada proton sayısı daha fazla, on elektrona uyguladığı çekim ile on iki elektrona uyguladığı çekimi karşılaştırdığımızda gençler e, tabii ki artı iki yüklü iyona ne yapacağız? Daha e, çok çekim uygulayacaktır. Bu durumda e, çap burada küçülecektir gençler. Yani ne dedik? Çekim kuvveti arttığı için çap küçülecektir. O halde magnezyumun nötr haldeki atomunun çapı iyon halindeki artı iki yüklü iyon halindeki e, durumundan daha büyük olacaktır. Unutmayalım, elektron veren atomun çapı küçülür. Bunu unutmayalım.
Peki elektron alan atomlarda nasıl olacak gençler? Hemen flor atomuna bakalım. Katman elektron dizilimi nötr olduğu için elektron sayısı dokuz, ikiye yedi, bir elektron almış burada ve son yörüngesini sekize tamamlamıştır. Ne demiştik yine hatırlayalım. Bir atom elektron aldığı zaman elektron başına düşen çekim kuvveti azaldığı için çap büyüyecektir. Bu durumda flor eksi bir yüklü iyonunun çapı flor atomundan daha büyük olacaktır. Unutmayalım, elektron alan atomun çapı büyüyecektir. Şimdi farklı atomları bir karşılaştıralım gençler. Oksijen eksi iki yüklü, hemen katman elektron dizilimini yazalım. Eksi iki yüklü olduğuna göre sekiz protonu var, on elektronu var demektir. ikiye sekiz. Sodyuma bakalım, on elektronu var, ikiye sekiz yine artı bir yüklü. Flor eksi bir yüklü iyonunun yine bir elektron e, aldığı için elektron sayısı on, ikiye sekiz. Şimdi bunları karşılaştırırken ne dedik gençler? Bunların proton bölü elektron oranlarına bakalım dedik. İlk önce oksijen için bakalım. Oksijenin proton bölü elektron oranı sekiz bölü on. Sodyum için proton bölü elektron oranı, şöyle eşitliklerini yazalım, on bir bölü on. Flor için proton bölü elektron oranı ise dokuz bölü ondur. Farklı iyonların atom yarıçaplarını karşılaştırırken proton bölü elektron oranına bakacağız dedik. Bu oran en küçük olan iyonun çekimi en azdır ki burada görüyoruz ki oksijenin oranı en azdır. Böylece çapı en büyüktür diyeceğiz. Yani burada çap karşılaştırmasını yaparken oksijen büyüktür e, flordan, o da büyüktür sodyumdan diyeceğiz. Buradaki oranları karşılaştırdığımız zaman. Evet, yine bir soru ile konumuzu pekiştirelim. X, Y, Z, T elementlerinin atom yarıçaplarını karşılaştıralım diyoruz. Ee, bakalım hemen katman elektron dizilimlerini yazalım. Ee, iki, bir, Y atomununkini yazalım. Bunlar nötr atom oldukları için ne oluyordu? Atom numarası proton sayısı eşittir. O da elektron sayısıydı. iki, sekiz, bir. Ee, T atomunu bakıyoruz gençler. iki ve yedi. Hemen grup ve periyotlarını yazalım. iki katmandan ikinci periyot. Son yörüngesindeki elektron, değerlik elektrondan bir A dedik. üç katman üçüncü periyot bir A.
Ee, bakıyoruz. İki katmanı var. İkinci periyot yedi A dedik. Çocuklar bakalım bizim iki ve üçüncü periyotlarımız var. İkinci periyot ve üçüncü periyot. bir A ve yedi A gruplarımız var burada. Hemen bakalım. Ee, bir A. Pardon, bir tanesini unutmuşuz çocuklar. Çok affedersiniz. Bir de Z'miz var burada. Çok affedersiniz. Z'yi yazmayı unutmuşuz. iki, beş olacak. Ee, bu da ikinci periyot beş A olacak. Heh, bir A'mız var. beş A grubumuz var ve yedi A grubumuz var. üç tane atomumuz var burada gençler. Hemen bakalım. İkinci periyot bir A'da olan X var. Üçüncü periyot, periyot bir A'da olan Y var. İkinci periyot yedi A'da olan T ve ikinci periyot beş A'da olan Z var. Bunların karşılaştığı atom yarıçaplarını karşılaştırmasına bakarken önce periyotlarına bakıyorduk. Periyotlara baktığımızda X ve Y'yi karşılaştıralım hemen. Y'nin e, aşağı doğru artıyordu periyotlarda, hatırlayın. Katman sayısı arttığı için atom yarıçapı artar. Soldan sağa doğru gittikçe azalırdı. Karşılaştırdığımızda Y'nin en büyük olduğunu görüyoruz. Daha sonra gruplarda karşılaştırma yaparken soldan sağa doğru gittiğimizde azalıyor. O halde en büyük olan X, sonra Z, sonra T'dir diyoruz gençler. Evet. Ee, bugün atom yarıçapını gördük. Ee, bir sonraki dersimizde iyonlaşma enerjisini işleyeceğiz. O zamana kadar sağlıklı kalın, mutlu kalın, iyi çalışmalar diliyorum hepinize.